Merhabalar, Senemin Lezzetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle medovik yapacağız. Yani ballı pasta, Rus pastasıdır. Yapımına geçelim. İlk önce pastamızın kremasını hazırlayalım. Onun için gerekenler 600 milim süt, 200 gram oda sıcaklığında bekletilmiş tereyağı. Mutlaka oda sıcaklığında bekletin. 1 yemek kaşık dolusu mısır nişastası, 2 yemek kaşık dolusu un, 50 gram krema, 2 yemek kaşık bal, 1 yemek kaşık dolusu tereyağı, 2 yumurta, 3 yemek kaşık dolusu toz şeker, 1 paket de vanilya. Karıştıralım. Kısık ateşte sütümüz bu şekilde ısınsın. 200 gramlık tereyağımızı en son kullanacağız. Muhallebimizi pişirdikten sonra oda sıcaklığında bekleteceğiz. Mutlaka soğuması lazım. Ondan sonra tereyağımızı mikser yardımıyla bir güzel çırpalım. Sonra da soğumuş olan muhallebimizle birleştirelim. Biz de bu arada unumuzu, nişastamızı, toz şekerimizi ve yumurta sarısını bir güzel çırpalım. Neredeyse sütümüz de kaynamak üzere. Sütümüzden bir kepçe alalım ve karıştıralım. Bu şekilde isterseniz mikserle de karıştırabilirsiniz. Sütümüz de bir güzel kaynadı. Yumurtalı karışımımızı sütümüze ekleyelim sürekli karıştırarak. Birkaç dakika pişirelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi muhallebimiz de hazırdır. Göz göz olmaya başladı. Bu altını kapatalım. Tereyağımızı ekleyelim. Balımızı ekleyelim. Kremamızı. Gördüğünüz gibi malzemelerimizin hepsini ekledik. Bir güzel karıştıralım.
Bu şekilde kıvamı da çok güzel oldu. Tam istediğim gibi. Yüzünün kabuk tutmaması için streçle kapatalım her yerini. Boşluk kalmayacak şekilde ve oda sıcaklığında soğumaya bırakalım. Oda sıcaklığında soğuduktan sonra buzdolabına kaldıralım. 5-10 dakika buzdolabında da bekletelim. Pasta hamurumuzu yapalım. Gereken malzemeler: 400 gram un, 2,5 su bardağı oluyor. 4 yumurta, 300 gram tereyağı, isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı dolusu esmer şeker, beyaz şeker de kullanabilirsiniz. 2 çay kaşığı karbonat, 5 yemek kaşığı da bal. Pasta hamurumuzu şekilde tencerede hazırlıyoruz. Tenceremizin altı mutlaka kalın olsun, ince tercih etmeyin. Açalım tenceremizin altını. En kısık ateşte toz şekerimizi ekleyelim. Birazdan toz şekerimiz erimeye başlayacaktır. Kenarlarından belli oluyor. Toz şekerimiz erimeye başladı. Şekerimizin bu şekilde erimesi yeterlidir. Balımızı ve tereyağımızı ekleyelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi 2 çay kaşığı karbonatımızı da ekleyip kısık ateşte 2-3 dakika bekletelim. Mutlaka altı kısık ateşte olsun. Biz de o arada yumurtalarımızı çırpalım. Arada bu şekilde de karıştıralım. Bu şekilde gördüğünüz gibi rengi de biraz koyulaştı. Çünkü ballı pastamızın rengi de bu şekilde olacaktır. O yüzden ocakta karbonatı ekledikten sonra biraz bekletelim. Pastamızın renginin güzel olması için. Altını kapattık. Gördüğünüz gibi biraz soğumasını bekleyelim. Bir iki dakika sonra çırpılmış yumurtalarımızı azar azar ekleyip karıştıracağız.
Artık yumurtalarımızı ekleyebiliriz. Sürekli karıştıralım. Bu şekilde gördüğünüz gibi rengi de çok güzel oldu. Bakın, harika görünüyor. Unumuzun tamamını eleyerek ekleyelim. Azar azar. Pasta hamurumuz da hazırdır. Fırın tepsilerimize alalım. Bu şekilde iki tane fırın tepsisi kullandım aynı anda. Hazırladığımız hamurumuzu ikisine, iki tepsimize eşit olacak şekilde ekleyelim ve her yerine gelecek şekilde yayalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi ikisini de hazırlamış olduk. 180 derece ısınmış fırında 7-8 dakika pişirelim. Herkesin fırınına göre değişebilir. Arada kontrol etmenizde fayda var. Muhallebimiz de tamamen soğudu. Tereyağımızı 2-3 dakika çırpalım. Sonra da muhallebimizden azar azar ekleyerek hepsini bir güzel çırpalım. Gördüğünüz gibi kremamız da hazırdır. Kıvamı harika oldu. Pastamızın büyüklüğünü bir tencere kapağı ile deneyip kesiyorum. Tencere kapağını koyuyorum. Ve kenarlarını keselim. Diğer tarafını da aynı bu şekilde. Şekilde gördüğünüz gibi hazırdır. Altı da bu şekildedir. Hepsini aynı şekilde keselim. Kenarlarını da mutfak robotundan geçirelim ve toz haline getirelim. Pastamızda kullanacağız.
Görmüş olduğunuz gibi her şeyimiz hazır. Bu şekilde toz haline getirdik, mutfak robotundan geçirip artık pastamızı toparlayalım. Aralarına bu şekilde hazırladığımız kremamızdan sürelim. Tekrar alalım. Çok yumuşaktır, o yüzden dikkatli olun. Kekimizden alalım. Bakın çok yumuşak, çok güzel. Kreması ile birleştikçe daha da yumuşak olacaktır. Bu şekilde gördüğünüz gibi pastamız da hazır. Kremasını bir güzel sürdük. Hazırladığımız kırıntılarımızdan serpelim. Pastamızın üst kısmına şekil olsun diye bu şekilde yapıyorum. Oturttum. Ve kırıntımızdan serpelim. Yavaşçadan kaldıralım. Gördüğünüz gibi bu şekilde şekil almış oldu. Harika görünüyor. Kenarlarını da kaplayalım. Gördüğünüz gibi pastamız da hazır. Efsane görünüyor. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzeldir. Tadına bayılacaksınız. Kokusu da harikadır. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Pastamızı 5-6 saat buzdolabında beklettik. Önceden söylemeyi unutmuşum, özür dilerim. Eğer zamanınız varsa bir gece bekletirseniz daha iyidir. Bir dilim keselim ve tadına bakalım. Pastamızın içi bu şekilde gördüğünüz gibi harika görünüyor.